Evet e, sevgili izleyenler, şu anda e, Otel Akçakoca'nın yanından girişte Ayazlı bölgesine geçiş yolundayız. E, yol kapalı durumda, kesinlikle araç trafiği yok. E, şimdi e, arkadaşım da size gösterecek. Gördüğünüz gibi e, sitelerin olduğu bölge ve oradan gelen kanalizasyonlar tıkanmış durumda. Yoğun yağmur nedeniyle içeriye giren e, siteye yağmur e, gördüğünüz gibi etkisini de bayağı arttırmış ve burada e, kesinlikle geçiş yok. Denize kadar olan kısımda yaklaşık e, bir metreye yakın su, araç trafiği de kapalı. E, büyük bir e, tehlike bizi bekliyor sanırım. iki bin on dokuzdaki seli hatırlar gibiyiz. İnşallah ümidimiz e, herhangi bir şeyin olmaması olur. E, ama e, Ayazlı bölgesinde sel e, etkili oldu. Kesinlikle Ayazlı'ya geçiş alt bölgeden yok.